Eğer asıl işverenin işçileri toplu iş sözleşmesiyle çalışıyorlarsa senaryo çok daha derinleşir. Hatta derinleştirelim. Şöyle diyelim. Firmamızda, asıl işveren firmamızda toplu iş sözleşmesi ile çalışıldığını düşünelim. İşe giriş brüt maaşlarının 35.000 Türk Lirası olduğunu düşünelim. Artık 30.000 lira değil, 35.000 lira brüt ücretleri var. Yılda 4 maaş ikramiye aldıklarını bu personellerin hesaplayalım. Artı sosyal haklar ve yardımlar olacaktır. Şimdi böyle bir senaryoda mahkeme şunu söyler bize. Der ki ilk işe giriş tarihinden itibaren artık bunlar senin çalışanındı. Peki ilk işe giriş tarihinden itibaren benim çalışanım olsaydı toplu iş sözleşmesine tabi olacaktı ve yılda 4 ikramiye alması gerekirken ve minimum ücreti 35.000 Türk Lirası olması gerekirken senaryomuz nasıl şekillenecek?